Ne müthiş bir gündü, ne müthişti. Ah ve Chen. Ah Chen. Başkalarının ne dediği umurumda değil. O kız kesinlikle bana aşık. Bu sefer bundan eminim. Bugün işlerin bu kadar yolunda gideceğini tahmin etmemiştim. Büyük babamın evde olması güzeldi.
Hı?
Ha, ben bakarım. Alo? Aa, nasılsın Chen?
Cedric, annemin bir sorunu var. Beni okul dansına götüremeyecekmiş.
Ha? Ha, bir dakika. Anne, baba, Chen arıyor. Ben de okul dansına gidebilir miyim acaba?
Sana olmaz dedik Cedric.
Hayır, hayır, hayır ve hayır.
Hmm.
Siz ne biçim anne babasınız? Torunumun sosyal hayatı olsun istemiyor musunuz?
Nasıl bir şey olduğunu bilmediğin açık.
Geçen yıl bu tuzağa düşmüştük baba.
Merak etme oğlum. Seni ben götürebilirim. Arkadaşına buraya gelmesini söyle.
Sorunumuz çözüldü. Büyük babam bizi götürebileceğini söyledi.
Hemen geliyorum.
Harikasın büyük babacığım. Teşekkür ederim.
Gerçekten çok iyisin baba.
Efendim size borcum olsun.
Hmm.
Tangoya, valse ve çaçaya neden karşı olduğunuzu hala anlamış değilim. Düşünüyorum da dans etmesini bildiğinizden şüpheliyim. Düğününüzden bu yana dans pistine çıkmadığınıza eminim.
Şu an kime hakaret ediyorsun?
Kimseye hakaret etmiyorum. Gerçeği söylüyorum. Patates çuvalı kadar hantallaşmış olmalısın.
Ne?
Beni duydun.
Aa, ikiniz de sesinizi kesin. Hadi Robert, ona nasıl dans edildiğini gösterelim.
E, evet ama hayatım...
Görmeyi çok istiyorum.
Ben hazırım.
Bak, ne kadar yakışıklı olmuşsun evlat. Küçük Çinli arkadaşın seni görünce çarpılıp kalacak. Bana söylemek istediğin bir şey var mı evlat?
Bu akşam onu sevdiğimi söyleyeceğim.
Bunun için okul dansından daha iyi yer olmaz.
Seyredecek misin baba? Bu senin için.
Devam edin. Gözüm üstünüzde.
Ha, merhaba Can.
Merhaba Cedric. Bu müzik gerçekten çok hoş.
Bir ve iki ve ça ça ça. Bir ve iki ve ça ça ça. Bir ve iki ve ça ça ça. Bir ve iki ve ça ça ça.
Hey, hemen gitmemiz gerekmiyor mu?
Hey, bana bir dakika izin ver evlat. İnsan böyle bir komedi her zaman göremiyor.
Belki biz de denemeliyiz Cedric.
Tabii yani sen istersen. Bir ve iki ve ça ça ça. Bir ve iki ve ça ça ça.
<laughs> Bu çok aptalca. <laughs>
Chen benimle dans ederken harika vakit geçirmişti. Bir ve iki ve ça ça ça. Bir ve iki ve ça ça ça.
Bir ve iki ve ça ça ça. Bir ve iki ve ça ça ça.
Bir ve iki ve seni seviyorum. Bir ve iki ve seni seviyorum. Şimdi tam zamanı ona söylemeliyim. Ona söylemeliyim.
<laughs> Bu paha biçilmez Fred Astaire gibi.
Baba yeter artık.
Bir ve iki ve seni... Sahne mükemmeldi. Harika dans ediyorduk. Ben de tam havaya girmiştim. Ve o anda annem müziği kesti. Yetişkinler çok düşüncesiz olabiliyor. Neyse ki Chen dansa devam etmek istedi. İyi bir seçimdi. Çünkü tangoda çok yetenekliyimdir.
<laughs> Sizde ritim duygusu yok mu? Ayak uydurun. <laughs>
Neden kendi işine bakmıyorsun?
Sakin ol oğlum. Bana kulak asma. Hızlı, hızlı. Yavaş, hızlı, hızlı, yavaş.
Tek yapacağımız büyük babamı dinlemek.
Tamam.
Hızlı, hızlı.
Yavaş.
Hızlı, hızlı, yavaş. Vay canına. Tanrım ben de aynı numarayı yapacağım. Sonra onu sevdiğimi söyleyeceğim.
<laughs> Devam et. Aynı şeyi bir daha yaparsan kızımı yerden kaldırmak zorunda kalacaksın. <laughs>
Yeter artık ihtiyar keçi.
Hala fırsatın varken pes etsen iyi olur Bay Esther. <laughs>
Hmm.
Şey... Cedric, müzik bitti.
Ha?
Hmm.
Ve şimdi vals. Her kız benimle vals yapmak isterdi.
Tehlike güçlü bir uyarıcıdır. <laughs>
Benimle vals yapar mısınız?
Robert, bundan emin misin canım?
Senin baban bir dersi hak ediyor.
Ben gidiyorum. Bunu görmeye dayanamam.
Söz konusu bile olamaz. Kal ve seyret.
Hmm.
Umarım damadının tekniğini takdir ediyorsundur babacığım.
Au, valsin çok romantik olduğunu biliyorum Cedric ama ayağıma basmayı bırakırsan çok daha iyi olacak.
Aa, affedersin Chen.
Dur. Hayatım dur artık.
Ay, bütün dünya dönüyor. Ay, aa.
<laughs> Her kız seninle vals yapmak isterdi ha. <laughs>
Chen valsten sonra benim yanımdan ayrılmamıştı. Ona onu sevdiğimi söyleyebileceğim anlardan biriydi. Ama bu çok kolay olurdu. Ben de durumdan faydalanmak istememiştim.
Şimdi daha iyisin değil mi Cedric?
Sadece temiz havaya ihtiyacı var. Sanırım babam bugünden sonra uzunca bir süre vals yapmaya kalkmayacaktır evlat.
Önemli değil. Okul dansında vals ya da benzer şeyler yok.
Demek öyle ha. Peki ne tür danslar var evlat?
Rap var, funky, new beat, house, techno, reggae, swing.
Ve sonra ska var. R and B, dance, salsa, rock and roll, garaj.
Ah tanrım, içerisi çok gürültülü. Burada kaç tane grup var çocuklar? Söyleyin.
Bugün çalan bir grup yok aslında.
Öyleyse kim çalıyor? Gerçekten çok gürültülü.
Bu müzikler banttan yayınlanıyor. Bir D J var. Bilirsin, disc jockey.
Aa, bu korkunç ses de ne böyle?
Gidelim, başladı.
Merhaba Chen, benimle dans eder misin? Tabii.
Soda ister misin? Hı? Chen! Chen nerede? Chen'i kaybettim. Onu gördün mü? Bana kirazlı kola verir misiniz lütfen? Kola olmasa büyük bir buz köpeği istiyorum.
Aa, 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 aa.
Sana ne verebilirim?
Hı?
Ne almak istersin?
Ha?
Sana ne içersin dedim ihtiyar.
Bu nedir? Ah. Ah.
Ah, o şey senin de beynini emdi ha?
Kızımla damadımın torunumu götürmeyi neden reddettiklerini şimdi anladım.
Buna şaşırmadım. Çocuklarım da benim torunumu kesinlikle götürmezdi.
Onları müzik için suçlarken yanılmışım.
Sen buna müzik mi diyorsun?
İnsan içeride işitme duyusunu yitirebilir.
Çok tehlikeli. Kendilerini vahşi hayvanlar gibi sağdan sola atıyorlar ve buna da dans etmek diyorlar.
Evet. Dans ederken birbirlerine bile sarılmıyorlar. Her dans kendi dünyalarında. Dans ettikleri kişi kaybolsa farkına varmazlar.
Ah, o eski güzel günler.
Evet, eski güzel günler.
Ah, rumba.
Ve iki adım. Eh, Bu yeni jenerasyonlar bizim zamanımızdaki dansların isimlerini bile bilmez.
Büyük babam çok bilge bir kişi. Onu sevdiğimi söylemek için okul dansından daha iyi bir yer bulamazdım. Evet doğru. Chen'in de bunu söylememi beklediğinden eminim.
Ne dedin Cedric?
Chen, seni seviyorum.
Ah. Chen'le Cedric'e eski günlerden söz etmeyi çok isterdim ama bu gürültü varken beni duymazlar.
Gürültü biraz azalır azalmaz gitmelerini söyle. Torunum da gitsin.
Ama nereye gideceksiniz?
Eski güzel günlerde Çin lambaları altında dans ederdik. O zaman elektriğe ihtiyacımız yoktu.
Aa, Chen, bebeğim benim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Hmm, seni seviyorum.
Benim duyduğumu duydun mu?
Evet ama kim kimi seviyor?
Anlamadım. Vay canına, sen de duydun mu?
Selin, Chen, Cedric eve dönme zamanı.
Kimi sevdiğini gören var mı? Ne demiş? Onu sevdiğini söyledi.
Bilmiyorum ama sesi tanıdık geldi.
Tanıştığımıza çok sevindim.
Ben de öyle.
Hallettiler büyük baba, içeri girebilir miyiz?
Kesinlikle olmaz. Saati gördün mü evlat? Chen'in ailesi onu bekler.
Peki problem neydi?
Gerizekalının biri devreleri karıştırmış olmalı.
Şey, e, e, yarın görüşürüz Chen.
Görüşürüz Cedric.
Geliyor musun, gelmiyor musun evlat? Hey evlat, ona söyledin mi?
Evet, bir bakıma söyledim. Yani öyle sayılır.
Öyle sayılır da ne demek? Onu sevdiğini söyledin mi, söylemedin mi?
Şey, aslında evet, ona söyledim ve bağırarak söyledim ama beni duydu mu bilemiyorum. Aslında beni duyduğu kesin ama ben pek emin değilim.
Bunu çok iyi anladığından eminim. Önemli olan söylemiş olman.
Aa tanrım, neden bütün dünya bana karşı? Chen'e onu sevdiğimi söylemek için her olanak vardı ve tam bir başarısızlık oldu. Yine de onu kollarımın arasına aldım. Gerçekten çok mutluydu. Ve benim için deli olduğunu da biliyorum. Ben kararımı verdim. Yarın söyleyeceğim kesin.